Herkese selamlar. Python eğitim setimizin yüz seksen beşinci dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte Pandas kütüphanesi nedir onu göreceğiz ve onu anlatacağız. Artık Pandas'a geçmenin vakti geldi. Pandas veri kümeleriyle çalışmak için kullanılan bir Python kütüphanesidir. Panel Data veya Python Data Analysis ifadelerinin kısaltmasıdır aslında. iki bin sekiz yılında Wes McKinney tarafından oluşturulmuştur. Özellikle tablo biçimindeki verilerle çalışmayı kolaylaştırıyor. Örneğin C S V veya Excel gibi. Excel'deki tabloların Python'daki karşılığı olan Data Frame yapısını sunuyor bize. Tabii bu önümüzdeki derslerin konusu olacak Data Frame. Şimdilik bu derste sizlerle birlikte ilk önce Pandas'ı tanıyacağız ve Pandas'a giriş dersi olan bizim Pandas'taki series dediğimiz İngilizce'deki serileri göreceğiz. Peki Pandas'ı neden kullanalım? Pandas büyük verileri analiz etmemize ve istatistiksel teorilere dayalı sonuçlar çıkarmamıza olanak sağladığı için kullanıyoruz. Peki Pandas ne işe yarıyor? Veri dosyalarını örneğin C S V, Excel, JSON veya bir database bile olabilir. Bunu okuyup analiz ediyor. Eksik verileri buluyor ve düzeltiyor. Verileri filtrelemek, gruplamak ve özetlemek gibi bazı işlevleri de var. Yeni sütunlar ekleyebiliyorsunuz veya mevcut sütunları dönüştürebiliyorsunuz verileri. Şimdi verileri grafik kütüphanelerine hazırlayabiliyorsunuz. Neyi kastediyorum? Aslında ben şunu kastediyorum. Şimdi veri tabanını ben size gösterdim. Şöyle bir tablonuzun olduğunu düşünün. İşte şurada sütunlarınız var ve satırlarınız var. Şöyle, şöyle düşünün. üç adet sütununuzun olduğunu düşünün ve burada da satırlarınızın olduğunu düşünün. Şöyle satırlarımız olsun. Şimdi gördüğünüz bir tablo sistemi değil mi? Birinci sütun, ikinci sütun, üçüncü sütun şurada. Birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır, dördüncü satır diyelim. Gördüğünüz bir tablo sistemi. İşte biz bu tablo veri sistemini alıp okuyup analiz etmek istiyoruz. Pandas'ın işlevi budur aslında. Peki nasıl yapacağız? Geçen derslerde aslında bakın toggle paneli açıyorum. Geçen derslerde ben bakın pip list diyorum. Seaborn veya NumPy kütüphanelerini kurduğum zaman benim için Pandas'ı da kurmuş. Otomatik olarak onlara da ihtiyacım olduğunu düşünüp bazı ek paketler kurmuştum. Mesela Seaborn'u kurduğum zaman yanlış değilsem Pandas'ı kurmuştu geçen derslerde. Eğer bir arkadaşımız bu dersten itibaren başladıysa izlemeye, benimle birlikte serinin ilk başından beri benim videolarıma eşlik etmiyorsa benimle birlikte belki burada nasıl kurulacağını bilmiyor olabilir. O zaman pip yazacak, install diyecek ve burada Pandas istediğini belirtecek. Böylelikle şu kurulumu yapacaksınız. Eğer size kurulu değilse. Ben geçen derslerde diğer kütüphaneleri anlatırken onları kurarken bunu da kurmuş yanında. Fakat sizde kurulu olmayabilir. O zaman şunu yazacaksınız ve Enter'a tıkladığınız zaman sizin için kuracak. Peki kurduk diyelim. Şimdi import diyeceğiz ve artık Pandas'ı eklemek istiyorum. Bak Pandas'ı ekledim. Fakat Pandas'ı ikide bir burada ekledikten sonra aşağıda Pandas, Pandas, Pandas yazamam. NumPy'da yaptığımın aynısını yapıyorum ve buna bir takma isim veriyorum. Takma isim nasıl veriliyordu? As anahtar sözcüğüyle. Ve Diyeceğim ki P D. Evet, bu bizim için daha mantıklı olacak. Böylelikle ikide bir pandas pandas yazmayacağım. Peki ilk önce hangi sürüm bende kayıtlı onu bir görün. Onu bu videoyu izleyenler bir görsün. Belki bir iki yıl sonra gelip bakacak adam hangi versiyonu kullandığımı bilsin. P D dedikten sonra dot diyorum. Sonra iki tane underscore yaptıktan sonra version yazıyorum. Sonra yine iki tane underscore, yani alt çizgi. Bakalım iki nokta iki nokta üç sürümünü kullanıyormuş. Bunu da görmenizi istedim. Şimdi Pandas'ta iki farklı veri yapısı var. Bu dediğimi iyi anlayın. İlki series denilen İngilizce'de tek boyutlu veriler için kullanılan bir yapı. İkincisi data frame denilen iki boyutlu verilerde kullanırız. Yani satır sütun yapısındaki tablolar için. Bu derste biz Pandas serilerini, yani series denilen İngilizce'de Pandas serilerini konusunu işleyeceğiz. Şimdi şöyle düşünün aziz dostlar. Bir tablo düşünün. Eğer verileriniz tekilse, bakın sadece bir sütuna ihtiyacınız varsa, şöyle diyelim ki binlerce veriniz var ama tek bir sütunda tutuyorsunuz. Bu veri tipi için series'a ihtiyacımız varken eğer bir tablonuz varsa elinizde, bakın tablonun tamamı varsa, satır ve sütunlar varsa, birden fazla sütun varsa şu şekilde tüm tablo verisini bakın data frame denilen yapıyla, sadece bir tane varsa İngilizcesini yazacağım dostlar. Şöyle series, yani seri yapısıyla temsil edeceğiz. İki tane veri yapısı var Pandas'ta. Güzel. Bu derste ne işleyecekmişiz? Tekil verileri işleyeceğiz. Daha bir tablonun tamamını kontrol etme işlemini data frame'i önümüzdeki derslere bırakacağız. Güzel. Başlıyorum o zaman. Şimdi seri nedir? Şimdi Pandas serisi herhangi bir tipteki veriyi tutan tek boyutlu bir array'dir. Bakın tek boyutlu bir array. Şimdi bir list ile Pandas serisi oluşturalım. Siz de bunun nasıl yapıldığını görün. Şimdi gördüğünüz gibi bir listimiz var. Listin ismine numbers dedim, sayılar. Ve geldim bakın şurada sonuç adında bir variable oluşturdum ve P D dedim. Burada dot işaretini bıraktıktan sonra bakın S harfi büyük olacak şekilde series yazdım. Ve bunun bir seri olduğunu belirttim ve şu listi onun içerisine attım. Artık ben buradaki verileri analiz edebilecek hale geldim Pandas kütüphanesi sayesinde. Şimdi gördüğünüz gibi herhangi bir hata vermedi ve ben bunu yaptıktan sonra print ile de bunu ekrana basmalıyım ki ne yaptığımı bir görün. Bakın print diyorum. Result, sonuç adında verdiğim şu variable'dan bir sonucu göreyim. Bakın çok ilginç. Hepsini bir array olarak bakın indeks numaralarını da getirdi. Bakın sıfırıncı indeks, birinci indeks, ikinci indeks, üçüncü, dördüncü, beşinci. Biliyorsunuz yazılım dünyasında array'ler sıfırıncı indeksle başlar. Değil mi? Bu list için de böyle. NumPy'daki array için de böyle. Zaten biliyorsunuz listler bizim Python'daki array'lerimiz. Listler, tuple'larımız, değil mi? Setimiz, bunlar Python'ın array'leriydi aslında. Aynı zamanda NumPy'da da direkt array'e array diyor. Yani bir seri, bir veri serisi. Gördüğünüz gibi sıfırıncı indeksle başladı. Bana indeksini de veriyor. Bakın birinci indeks, ikinci indeks, üçüncü, Dördüncü ve beşinci. Yanında da değerlerini veriyor. Yani indeks değer çiftini bana veriyor. Indeks değer. Tamam mı? Abi buraya İngilizcesini de yazabilirdik. Value. Index value. İlk başa İngilizcesini yazıyorsak devamına da İngilizce diyelim. Şimdi bu illaki tam sayı olmak zorunda değil. Bakın ben burada bir tam sayı verisi verdim size ama tam sayı verisi olmak zorunda değil. Yani bu zorunlu bir şey değil. String türünde bir liste olabilirdi bu. Buna da bir örnek verelim. Mesela isimler ismini verdiğim bir tane listim olsun. İçerisine değerleri ekleyeyim, sonra size açıklama yapayım. Şu şekilde bakın sıfırıncı indeks Fehmi Uyar olmak üzere, bakın birinci indeks, ikinci indeks ve üçüncü indeks olmak üzere dört adet veri ekledim. Bu listim bir string listi gördüğünüz gibi, çünkü metinsel ifadelerden oluşuyor. Ben gelip burada names'i alacağım. Artık bunu Pandas kütüphanesiyle bir seri olarak tanımladım ve bu seriyi alacağım ve bu verileri incelemek istediğimi belirtiyorum. Artık bakalım nasıl bir sonuç dönüyor. Gördüğünüz gibi aslında olay çok net. Burada değerlerim var, evet bakın. Ancak burada da indekslerim bak sıfır, bir, iki, üç diye. Şuna da dikkat edin, bana data type'ını da veriyor. Yani veri türünü de veriyor. Bir object olduğunu söylüyor. Bir nesne olduğunu söylüyor. Şu string kısmını. Yukarısını verdiğim zaman bana ne diyordu? O zaman da integer olduğunu belirtiyordu. Hemen görelim. Yani bize veri türünü de veriyor Pandas. Bakın data type integer altmış dört diyor. Bunun bir tam sayı olduğunu belirtiyor. Peki NumPy kütüphanesini hatırlıyorsunuz. Bir array oluşturduğumuz zaman tam sayılarla oluşturuyorsak tamamı tam sayı ve string oluşturuyorsak tamamı string olmak zorundaydı NumPy'da. Ancak Pandas'ta böyle bir dar kalıp yok. Farklı veri türlerini de içerebilir. Bunu da yapabilirsiniz. Bakın şu gördüğünüz stringlerden sonra ben bir tane tam sayı, bir tane de ondalıklı sayı vereceğim. Gördüğünüz gibi şunları da vereceğim. Bir tam sayı verdim, bir tane de ondalıklı sayı verdim. Pandas'ta bu şekilde bir kısıtlama yok. NumPy kütüphanesinden ayrılan bir özellik. Böylelikle şu şekilde karışık verileri olan kısımları da alıp inceleyebiliyoruz. Bakın bu string bir değer. String, string, string geliyor. Tam sayı ve ondalıklı sayı. Gördüğünüz gibi beşinci indeks ondalıklı bir sayı değer olarak. Bunu da görmüş oldunuz. İlla ki bir seri oluşturmak için şu şekilde listelere mi ihtiyacımız var? İlla ki buna ihtiyacımız yok. Tek bir tane değer bile olabilirdi. Buna İngilizce'de scalar diyorduk değil mi? Skaler değer, yani tek bir değerden oluşan, tek bir veri içerisinde barındıran yapılardı bizim için. Mesela yaş kısmını alalım. My age diyeyim, bir tane variable oluşturayım ve içerisine yaşımızı girelim. Burada serimizde bununla oluşturabiliyor muyuz? Bir görelim. Gördüğünüz gibi Sıfırıncı indeks tek bir değer olduğu için otuz dört olduğunu söyledi. Veri türünün de tam sayı olduğunu, yani integer olduğunu bizim için belirtti. Başka bir şey belirtmezsek veri değerleri indeks numaraları ile etiketlenir. Yani bakın ben bir şey vermezsem burada seriye, bakın sıfırıncı indeks olarak birinci indeks, ikinci indeks, üçüncü indeks, dördüncü indeks ve beşinci indeks şeklinde gidecek. Bu şekilde indeksleme yapacak. Biz bunlara etiket diyoruz. Aslında İngilizce'de etiket deniliyor ama aynı zamanda bunlar indeks numaraları. İlk indeks sıfırdan başlar. Çünkü bir array olarak sıfırıncı indeksten başlıyor ve böyle devam eder. Bu indeks numaraları veriye erişimimizi sağlıyor. Bundan emin olalım. Şimdi ben burada result dedim. Tabi şurayı artık names yapalım. Şunu siliyorum. Bakın şimdi ben geleceğim sıfırıncı indeks ile ulaşmaya çalışacağım. Bu names'i bir seriye dönüştürmüştüm ve sıfırıncı indeks neydi? Fehmi UYAR. Bakalım bu değere bu şekilde ulaşabiliyor muyuz? Gördüğünüz gibi ulaşabiliyormuşuz. Peki Fehmi UYAR sıfırıncı indeks ise Bruce Wayne birinci, Albus Dumbledore ikinci, Gandalf the Grey üçüncü, şuradaki yedi sayısı dört, buradaki on dokuz virgül yirmi üç ondalıklı sayısı da beşinci indeks olacaktır. O zaman ben ikinci indeksi çağırdığımda Albus Dumbledore'u bana vermesini beklerim. Şurada ikinci indeksi çağırdığım zaman bakalım bana Albus Dumbledore'u verecek mi? Evet, bakın Albus Dumbledore geldi. Bana bu veriyi veriyormuş demek. Peki indekslerimizi kendimiz belirleyebilir miyiz? Yani illaki bu indekse uymak zorunda mıyız? Değiliz elbette. Şuradaki ondalıklı sayıyı da sileyim. Şurada tam sayı kalsın. Sıfırıncı, birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü. Gördüğünüz gibi dört tane indeks var burada. Serimi oluştururken bu listemi verdim. Hemen yanına gelip bakın bir virgül oluşturuyorum. Ve artık indeks numaralarını ben vereceğim diyorum. Benden bir list bekliyor. İndeks numaralarına kaç vereceğim? Mesela ben diyorum ki birden başlasın. Niye sıfırdan başlasın? Ben sıfırdan başlamasını istemiyorum diyeceğim. Burada bunu verebilirim. Evet, hatayı aldık. Niçin hatayı aldık? Çünkü şurada iki dedik. Şunu bir kaldırayım. Burada hata veriyor. Çünkü şurada gördüğünüz gibi beş adet var. Ben burada dört adet girdim. Bakın beşinci indeksi vermem gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bakın birinci indeks Fehmi UYAR, ikinci indeks, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Gördüğünüz gibi sıfırıncı indeksten başlamadım. Ben burada indeks numaralarını kafama göre belirleyebilirim. Böyle benim için zor oluyor. Şunu da sileyim ki daha az indeks numarası vereyim. Peki bunlara başka bir şey veremez miydim? Verebilirdim. Mesela bakın A, B, C, D verebilirdim. Bakın A, B, C ve D harflerini verdim. bir, iki, üç, dört tane veriye karşılık indeks numaralarını bu şekilde belirledim. Gördünüz mü? Bakın artık indeks numaraları şurada A, B, C ve D. Ben, ben burada indeks işlemine müdahil olabiliyorum. Ve çağırırken mesela Bruce Wayne'i çağırmak istiyorsam o halde şuradaki B harfini yazacağım. Yani çünkü indeks artık B.
Bakın şuraya şu şekilde çift tırnağımı atıyorum. İndeksin B olduğunu söylüyorum. Bakın Bruce Wayne'i getirdi. Gördünüz mü? Olay bu şekilde işliyor. Peki indeks numarası verirken birkaç veri varsa az önce size anlattığım gibi bu işlemleri yapabiliriz. Ancak bin adet, yüz bin adet verimiz varsa biz nasıl indeks numarasını gireceğiz? Yani böyle tek tek yüz bin tane harf mi gireceğiz? yüz bin tane işlem mi yapacağız? Elbette ki bunu yapmayacağız. Şöyle örnek vereyim ben. Şurayı bir ilk önce yorumu alayım. Şimdi bir veri oluşturayım. My data ismini vereyim. Siz dilediğiniz ismi verin. Burada bir tane list oluşturacağım. List variable'ı. O zaman bir list oluşturmak istediğim için list şöyle list function'ını çağırıyorum. Peki ne yapacağım? Hatırlar mısınız, size geçen derslerde range'i göstermiştim. Diyeceğim ki birden bine kadar sayı üret. E bine kadar sayı üretmesi için buraya bin bir yazmalıydım. Hatırlıyorsanız ben demiştim ki şurası dahil değil. Ben buraya bin yazsam birden dokuz yüz doksan dokuza kadar olan sayıları üretir. Range. Ama ben ne istiyorum? bini de üretsin istiyorum. O halde bin bir yazıyorum. Bakın birden bine kadar sayı üretiyorum. Yani bu listemde aslında bin tane veri var artık. Şimdi burada gördüğünüz gibi üç dört tane veriyle çalışmak kolay. Ama bin tane veriniz olursa gelip indekslemeyi bu şekilde mi yapacaksınız? Yapamazsınız tabii ki. Bu da daha dinamik, daha iyi bir işlem yapmanız gerekir. Peki şimdi o zaman artık indekslerimizi de oluşturalım. Bunun için my index diyorum. Siz dilediğiniz ismi verin. Burada ne yapacağım? Burada bir list comprehension işlemi yapacağım. Birden başlayarak indeksini oluşturacağım. Çünkü ben sıfırdan başlamasını istemiyorum. Ancak birden başlamasını da istemiyorum. Ben her birine birer özel kod vermek istiyorum. Nedir bu? Mesela F bir, F iki, F üç, F dört, F beş gibi bu şekilde gidecek. Anladınız mı? Yani bu şekilde ben işlemi götürmek istiyorum. O halde list comprehension'ın ilk ayağını yazmaya başlıyorum. Burada bir f string yapacağım. Madem f vermek istiyorum şöyle şu şekilde artık bakın F bir, F iki, F üç diye gidecek. Peki o zaman burada for döngüsünü yazmaya başlayalım. Bakın bir list comprehension olayı yazdım. Dedim ki burada birden başla. Range'i bir verdim. O halde buradaki i variable'ın içerisinde bir girecek. Bakın F bir gördünüz mü? Sonra şurası iki değeri üretecek, F iki. Sonra üçü üretecek, F üç gibi gidecek. Ne zamana kadar? bine kadar. Yani şurası bakın F on bin oluncaya kadar burada indeksler üretmiş olacağım. Güzel. Burada bir indeks üretimi de yaptım. O halde yine geliyorum ve şurada şunu yapacağım. Şunu kopyalıyorum. Tekrar tekrar yazmayalım diye. O zaman my data dediğim verilerimi buradan alacağım. İndeksimi nereden alacağım? İndeksimi de my index dediğim şuradan alacağım. İsterseniz şöyle yaparsınız. İsterseniz şuradaki komutu list comprehension'ı şurada yaparsınız. Ben kafanız karışmasın diye burada yapmadım. Şöyle daha basit bir işlemmiş gibi görülecek. Peki print diyeceğim. Şimdi burada önümüzdeki derslerde anlatmam gereken bazı komutlara mecburen geçeceğim. Sonuçta head denilen bir komut var burada. Burada head function'ını çağıracağım ve diyeceğim ki bana ilk elli tane kaydı getir. İlk elli kaydı getirecek. Kontrol edin.
Bakın gerçekten de benim indeks numaralarımı ben atamışım. Bakın F bir, F iki, F üç, F dört, F beş, F altı, F yedi, F dokuz diye gidiyor. Bakın burada gidiyor. Bakın birden başlayarak değerler üretmiştik. Bakın nereye kadar? F elli. Buradaki indeks numarası elli. elli sayısını tutuyormuş doğal olarak. Gördüğünüz gibi bu şekilde de indeks üretebilirsiniz. Yani burada on bin veriniz varsa ve siz sıfırıncı indeksten başlamasını istemiyorsanız bu şekilde bir şey yapabilirsiniz. Yani bu size kalmış. Burada tamamen farazi bir işlem yaptım aslında. Peki o zaman çağırırsak neyi çağıracağız? O zaman mesela ben F elliyi çağırmak istiyorum. Bakın indeks numarası bu olanı çağırmak istiyorum. Bakalım çağıracak mı? Az önce ispatladık zaten. Bakın çağırdı. Peki. F on bin'i çağıralım. Bakalım bininci elemanı verecek mi? Evet, bakın bininci elemanı verdi. Ama bin birinci eleman olmadığı için burada hatamızı almamız gerekir. Gördüğünüz gibi hatayı aldı. Veya burası iki yüz otuz dört olsaydı o da değerler içerisinde bakın iki yüz otuz dördüncü değeri bana getirdi. Gördüğünüz gibi yani siz indeksi istediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz. Mesela şurası A da olabilirdi. O zaman şurada gelip A ile çağıracaktın. Mesela A otuz dört şu şekilde çağıracaktınız. Ve A ile verildiğini görmeniz için isterseniz yine head function'ı çağırayım. Bu sefer yüze kadar olanı getirdiğim ilk yüz kaydı getirsin. Bakın bir, iki, üç. Bakın neymiş? A bir, A iki, A üç, A dört diye gidiyor. A, A yüz. Uzunluk yüz. Buradaki hepsini bu şekilde görüyorsunuz. Güzel. Şimdi dictionary veri türünden de bir seri çıkarabiliriz. Yani illaki list olmak zorunda değil. Ben bu örneği zaten size biraz daha farazi olsun diye gösterdim aslında. Hemen şöyle göstereyim. Bir tane dictionary verisi oluşturan nedir? Kaloriler olsun. Şimdi bakın calories adını verdiğim bir dictionary variable oluşturdum. Yani kaloriler. İşte bu adamın ilk gün dört yüz seksen, ikinci gün dört yüz, üçüncü gün üç yüz seksen beş kalori almış diyelim. Günlük öğünlerinde. Şimdi burada anahtar değer ilişkisi var değil mi? Key value dediğimiz İngilizce'de. O zaman anahtarlar day one, day two ve day three olacak değil mi? O zaman ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Pandas bana şunu diyor. Dictionary veri türünün anahtarları indeks ol. Yani sıfırıncı indeks, birinci indeks ve ikinci indeks diye gitmez. Sen dictionary oluşturursan demek ki day one'ı sen burada indeks olarak atamak istiyorsun. Day two'yu indeks olarak, day three'yi indeks olarak atamak istiyorsun. Yani indeks numaralarımı sıfır, bir, iki ile değil de şurada yazdığım key anahtarlarla oluşturur. Bundan emin olalım. Bakalım. Gördüğünüz gibi bakın day one, day two, day three benim indekslerim ve karşısında da integer olan tam sayı değerlerim var. Peki dictionary öğelerinin yalnızca bazılarını seçmek istersek ne yapacağız? O zaman indeks argümanını kullanmak zorundayız. Ben geliyorum yine buraya indeks argümanını yazıyorum. Bu sefer neyi istediğimi belirtmek zorundayım. Hangilerini istiyorum? O zaman anahtarları vereceğim.
Diyeceğim ki ben day one ile day three istiyorum diyeceğim. Bakın, day one ve day three. Güzel. Bu ikisini istediğimi belirtiyorum. Belirtiyorum belirtmesine ama iş yazmışım. Yani helal olsun. Evet, bakın sadece day one ve day three'yi getirdi. Day two'yu getirmedi. Yani ben burada bir kısıtlama yapabilirim. Bunun için indeksi vereceğim. Hangi indeksleri istediğimi belirtebiliyorum. Peki bir NumPy array'inden seri oluşturamaz mıyız? Onu da oluştururuz. O zaman bir NumPy'yi import edelim ilk önce. Ona da bir takma isim verdim. N P dedim. O zaman şunu bir kaldırayım. Dictionary veri türünü bir kaldırayım. Hemen geliyorum buraya. Gördüğünüz gibi bir NumPy array'i oluşturdum ve bunun bir seriye, Pandas'ta bir seri olarak oluşturulup orada verileri analiz etmek istediğimi belirttim. Gördüğünüz gibi sıfırıncı indeks, birinci indeks, ikinci, üçüncü ve dördüncü indeks olmak üzere değerlerim ve indeks numaralarım geldi. Demek ki bir NumPy array'ini de seriye dönüştürebiliyoruz. Bir tuple'ı da dönüştürebilirdik aziz dostlar. Hemen şöyle göstereyim size. Bunun bir tuple olduğunu şu şekilde belirtebiliriz. Bir tuple var burada, değil mi? Tuple'lar neydi? Parantezlerle oluşturuluyordu. Bir tuple'ı da siz burada bir seriye dönüştürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan da bir seri üretmiş olduk. Tekrardan geri alırsak mesela şurada names diyelim. Şuradaki names'i alalım. Şimdi serilerle ilgili özellikleri alacağız. Bu yüzden madem özellikleri işleyeceğiz, aslında numbers'ı göstermem size daha iyi olacaktır. Hemen şöyle göstereyim. Şurayı bir yoruma alıyorum. Burası kafanızı karıştırmasın diye bunu yukarı alacağım. Şunu aşağıya alacağım. Şimdi size seri özelliklerini anlatacağım. Mesela ben tüm değerleri istiyorsam ne yapacağım? Burada values diyerek alacağım. Result dedim. Dot values. Böylelikle value değer demek zaten, biliyorsunuz İngilizce'de. Değerleri bana getir dedim. Bakın, değerleri bir list olarak bana verdi aslında. Peki indeksleri istiyorum. Madem indeksleri istiyorum. İsterseniz şurada indeks numaralarına da yine karışabilirsiniz. Bakın, sıfırdan itibaren başlamasını istemiyorum. Birden itibaren başladım. Bana indekslerini ver diyorum. Ben belirleyeyim buradaki bu özellik doğru düzgün çalışsın. Evet, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı diye bana indekslerini de verdi. Şimdi artık bu indeksi kaldırayım. Peki veri türüne o zaman D type'ına bakacağız. Yani bu verinin türüne. Bakın, integer altmış dört. Yani buradakiler tam sayı. Bunu söylüyor bana. Peki buradaki tüm değerleri toplatabilir miydim? Toplatabilirdim. O zaman sum adındaki function'ı çağıracaktım. Gördüğünüz gibi buradaki sayıların toplamı doksana eşitmiş. Bunu da alabildim. Peki maksimum ve minimum değerleri alamaz mıyım? Alırım. O zaman maksimum ve minimum değerleri alalım.
Hemen bunu şöyle göstereceğim. Maksimum buradaki değer kaç? yirmi beş. Minimum kaç? dört. O zaman yirmi beşte dörtü vermek zorunda. Gördüğünüz gibi maksimum yirmi beş, minimum dört değerlerini bana verdi. Peki seriler üzerinde matematiksel işlemler yapamaz mıyız? Yaparız. Onu da göstereyim size. Mesela buradaki değerleri görüyorsunuz. yedi, on dokuz vesaire diye gidiyor. Her birine onar sayı ekleyebilirdim mesela. Bakın yedi idi, on yedi olacak, yirmi dokuz, otuz üç, on dört, yirmi iki ve otuz beş olacak şekilde yeni değerlerim bana gelecek. Bakın on yedi, yirmi dokuz, otuz üç, on dört, yirmi iki, otuz beş. Her birine onar sayı ekledi. Peki onar sayı eklemek istemiyorum. Her birini iki ile çarparsam ne olacak? on dört, otuz sekiz, kırk altı, dörtü iki ile çarparsam sekiz, on ikiyi iki ile çarparsam yirmi dört, yirmi beşi iki ile çarparsam elli sonucunu bana verecek. Gördüğünüz gibi her bir değeri iki ile çarpabilir. Peki filtreleme yapamaz mıyız? Filtreleme de yapabiliriz. Filtreleme yapabildiğimizi de görün. Geçen derslerde NumPy'da aslında size göstermiştim bu nasıl oluyor diye. Aynı mantıkla yine filtreliyoruz. Diyorum ki mesela result on beşten büyük olanları getir diyeceğim. O zaman on beşten büyük olan değerleri bana getirecek. Bakalım. Gördüğünüz gibi birinci indeks on dokuz, ikinci indeks ve beşinci indeks on beşten büyükmüş. Sadece bana onları mı getirdi? Evet. Demek ki şurada filtrelemede başarılı bir şekilde yapılabiliyor. Serilerde eksik verilerle çalışmayı bir göstereyim size. Şimdi diyelim ki bir serimiz var. Hemen şunları bir aslında kaldırayım. Şunları artık sileyim. Kafanızın karışmasını istemiyorum aslında. Şurası result olarak kalsın. Şimdi geliyorum buraya. Burada bir tane list verelim. İsterseniz yukarıda verip burada çağırın. Fark etmez. Bakın. Şimdi bakın ben NumPy'da şu şekilde bir değer verdim. Nan. Nan neydi İngilizce'de? Aslında not a number'ın kısaltması. Yani sayı değil. Bu bir sayı değilin kısaltması. Bakın gördüğünüz gibi bir verimiz eksik. Bir veri çekiyoruz bir yerde. Bir veri çekerken bir eksik var. Bir hata var. Bir boşluk var. Ortadaki değer eksik. Bir not a number, yani bir sayı değil. Bu yüzden bakın şu iki değer sayıyken ortadaki sayı sayı değil. Yani eksik bir verimiz var. Buradaki N P dot nan şu gördüğünüz nedir aslında? Eksik veri demek. Boş hücre ya da bilinmeyen değer anlamına geliyor. Veri analizinde çok sık karşımıza çıkan bir şey. Şimdi print result dedik. Tamam. Şimdi ben bunu ilk önce bir görmenizi istiyorum. Bakın not a number'ı da bir görün. Bakın not a number. Güzel. yedi nokta sıfır, iki nokta sıfır. Bakın bunun türünün de float, ondalıklı sayı olduğunu belirtti. Siz burada nan'ı kullandınız. Bunlar da float değer olarak göründü. Niçin? Çünkü siz burada nan değerini, yani eksik bir veri olduğu için onu float'a otomatikmen öyle algıladı. Şimdi isNull diye bir function var. İsNull function'ı ile hangi verinin eksik olduğunu true veya false olarak öğrenebiliyoruz. O halde ben result diyorum. Bana soru soruyorum isNull function'ıyla. Diyorum ki bana boş olanları true olarak ver. Bakın boş mu diye soruyorum. Hayır, boş değil diyor. yedi var çünkü. Evet, boş diyor. Bakın ikinci değerin boş olduğunu söylüyor. False. Hayır, boş değil diyor. Yani bir sayı var diyor aslında.
Is null ile biz boş olan veriyi görebiliyoruz ve onu true olarak dönüyor. Bu yüzden ikincisini true, diğerlerini false döndü. Çünkü diğerleri boş değil. Yani eksik değere sadece true değerini dönüyor. Şimdi peki not null var. Onu da bir görelim. Bakın not null. Yani boş olmayanları ar- arıyorum. Null boş demek İngilizce'de zaten. Not bir şeyin olumsuzu. Gördüğünüz gibi bakın. Boş değil mi diyorum. Evet diyor, boş değil. True'yu o yüzden döndü. Şurada. Bak şuradaki true'nun sebebi o. Boş değil mi diyorum. Hayır diyor, boş. O yüzden false döndü. Bu sefer ben boş olmayanları arıyorum. Boş olmayanlara true verecek. iki boş değil değil mi? Tam sayı true değerini verdi. Yani is null boş olanları true verirken, boş olanları arıyorken, veri olarak eksik olanlara true diyorken, not null bu sefer ben boş olmayanları, tam sayı olanları, tam verimin doğru bir şekilde gelenleri arıyorum. Bu sefer boş olmayan verilere true diyecek. Diğerlerine false diyecek. Çalışma mantığı tamamen bu. Bunu ne için kullanıyoruz peki gerçek projelerde? Bunu eksik olmayan verileri çekmek için kullanıyoruz mesela. Gerçek hayattan bir örnek verirsek. Mesela burada gördüğünüz gibi az önce bir filtreleme yaptık. Yine küçük bir filtreleme yapacağım ve bu sefer ben eksik olmayan verileri istiyorum diyeceğim. Eksik veriyi ne yapayım? Ne işime yarayacak? Not null diyeceğim. Bakın ne yaptım ben aslında? Ben dedim ki bana sadece boş olmayan verileri getir dedim. Burada ufak bir filtreleme yaptım. yedi nokta sıfır, iki nokta sıfır. Bana birinci indeksi getirmedi. İstemiyorum çünkü birinci indeks boş. Yani bu bir sayı değil ve bu eksik bir veri. Boş bir veri. Ben sadece boş olmayan, eksik olmayan verileri çekip o veriler üzerinde analiz etmek istiyorum diyelim. Bakın gördüğünüz gibi not null benim işimi kolaylaştırdı. Peki bu derste Pandas kütüphanesine girmek istedim. Önümüzdeki ders yine Pandas kütüphanesiyle devam edeceğiz. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.